Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Bugün biraz daha düzgün bir kılıkta çıktık karşınıza. Yorgunluğumuz geçti. Şöyle güzel bir manzaraya uyandık bugün sabah. İnanın ne yol yorgunluğu kaldı ne başka bir şey. Şöyle sizlere de göstereyim arkadaşlar. Sanırım bu havada böyle bir manzaraya karşı kahve içtiğin zaman insanda dert tasa kalmaz diye düşünüyorum. Baya güzel bir yerde uyandık. Samsun Atakum'dayız arkadaşlar. Dün en son çok yorgunduk ama güzel bir uykunun üzerine bir de böyle bir manzaraya tabii ki kayıtsız kalamadık. Sabah güzelce burada balkonda kahvaltımızı yaptık. Şimdi hazırlandık ve gidiyoruz.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Bafra'ya gidiyoruz.
Bafra'ya gidiyoruz arkadaşlar. Bafra'nın sıcağı meşhur, malum biliyorsunuzdur, belki bilenler bilir. Yani şimdi buradan böyle bir havadan Bafra'ya gideceğiz.
Evet.
Bafra'da e, dedik biraz dolanalım. Önce tabii ki önce gelmesi gereken şeyler önce olması gerekiyor. Akraba ziyareti.
Evet.
Aynen, önce akraba ziyaretlerimizi geliş, gerçekleştireceğiz. Ondan sonra da inşallah biraz gezeriz, dolanırız diye düşündük Bafra'da.
Evet.
Kalır mıyız bilmiyoruz. Eşyalarımızı yanımıza alacağız.
Belli değil.
Belki Bafra'da da bugün konaklayabiliriz, kalabiliriz. Yani kayınvalidemlerin çünkü Bafra'da da evleri var, Atakum'da da evleri var. Yazlık burası daha çok. Yani belki orada da bugün kalabiliriz.
Aynen. Bir on dokuz Mayıs'a da geçe- geçeriz belki bir deniz kenarına.
Bakalım, belki dolanırız. Yani sizlere de dedik böyle bir açılış yapalım.
Aynen.
Efendim. Evet.
Tamam. Senin şapkanı da takarız.
Çocuklar aldım yanımda.
Git dümdüz git dedenin odasında.
Ha. <laughs> Sen de şapka diyorsun.
<laughs>
<laughs> Hiç dinlemiyorsun şu çocukları. Öyle arkadaşlar, birazdan çıkıyoruz dedik, sizlere de açılış yapalım. Biraz şöyle Atakum sokaklarını da sizlere gösteririm biraz sonra. Hazırlanalım hemen, ayakkabılarımızı giyip çıkalım. Arkadaşlar ilk durağımıza geldik. Şimdi kayınvalidemle beraber geldik. Bafra'dayız şu anda. Ben mi bastım Mehmet Ali? Ha tamam.
Ben bastım.
Bafra'ya geldik arkadaşlar. Teyzemizi ziyaret edeceğiz.
Bu mu?
Hı hı.
Nerede durayım arabayı? Kapının önünde mi?
İstersen öne, istersen önde araba var mı bak.
Önüne durdurabilirsin galiba.
Çok oturmayacağız herhalde.
Yani öyle.
Arabaları içeride onlar.
Yaşlı bir teyzemiz var. Onu ziyarete geldik şimdi.
Ne yapacak bak.
Evet arkadaşlar şöyle geldik şimdi. Annem nerede?
Dediklerin kalsın, fazla durmayacağız onu.
Annem de herhalde arkamızda bir yerde. Şimdi Mehmet Ali'nin çok yaşlı bir teyzesi var arkadaşlar. Kayınvalidemin de en büyük kardeşi, ablası.
Tamam oğlum,
Yani şimdi onları ziyarete geldik. Mehmet Ali'nin teyzesine bir ayrı bağı var. Anneannesini falan da çok bir tanımamış Mehmet Ali. Onun için teyzesi biraz daha onun için yani öyle anne yarısı yerine. Şimdi onu ziyarete geldik. İnşallah ilk durağımız burası bugün.
Gel oğluşum.
Arabasını, arabalarını almasaydın keşke annem. Yusuf Selim'le arabaları.
Gel.
Sırt çantası ayrılmaz ikili, inanılır gibi değil. <gasps> Annem çok da oğlum gel.
Gel Geç anam geri gel anahtarı.
Yusuf Selim gel bir sevelim annem. O da baby, gördün mü?
Anam burada mıydı? Buradaydı, gel.
E oraya gidelim anne biz de.
Yok yok gel. Eve geçin gelin.
Tamam. Tamam Ali abla. Bu da teyzemizin kızı.
Aha şunun resmini çek bak daha daha.
Kim nereye gitti?
Mehmet'im çok güzel bu. Hay ben pisi pisi çağırıyorum ama keşke bir de diyebilsem. Allah'ım ay ay çok güzel.
Gelebilir teyzem değil mi?
Ama bak arkadan gelen.
Gelecek gelecek teyze. O şimdi nasıl gelecek? Uçar şimdi uçar uçar. Gidemiyor artık ya artık ya ya yaşlandı.
Hmm. Bazen fotoğrafa yavaş mı korkar mıyım Mehmet Ali, bir bak içeriye.
Anaları anaları. Anaları onların anaları.
Anne o, anne.
Ha, anneleri.
Şurada da bir tane var.
Oğluşum annesiymiş.
Ha, onların yavrusuymuş da.
O da keşke oraya yatmasaydı.
Çok kedileri var.
Kalk kurban.
Yapma anne, yapma öyle.
Ebem gibi bak.
Ha, şu mu onun yavrusu?
Bak.
Şununla şu arkadaki galiba anne.
Ha, bunlar ikisinin yavrusu ama bunun anası yok.
Teyze seni de gezmeden geri koyduk biliyor musun?
Her zaman gezer.
<laughs>
İşi demeyeyim de yavrum, işi demeyeyim.
Gel gel.
İşi demeyeyim de.
Evet, sohbet koyu kahveler gelinden arkadaşlar. <laughs> Yalnız hemen bir bardakları bulmam lazım.
Ne yapayım bu ana?
Heh. Şimdi çay mı kahve mi diye sorana kahve diyoruz artık.
Karşıya oldu diye. Ondan bir de havluya girme oldu ama havluya su, dereden su taşıyor.
Oldu mu?
Tamam.
Biz de Konyalı olduk.
Unutma diyeyim.
Tamam tamam.
Çok güzel.
Bak bak.
Rahat.
Üçer kaşık mı koyalım Ali abla?
Yatağın Ne kaçık ne koyarsan koy.
Bardaklar biraz büyük sanki.
Ha, şeker var mı?
Hı.
He.
Şeker
Şeker.
Şekeri şekeri nereye koymuşum?
Vallahi Başkaya da
Şeker kabını yıkadıydım dur sen.
Mehmet Ali bunu şeysiz içer.
hakikaten güzelse hani orada da bir ev olursa düşünürüm.
Diğerlerimize de koyayım.
Çünkü Başkaya'da.
Nesi içer? Bizim elimizin yeri çok güzel de yollarımızı biraz düzeltiyor.
Yolları kapatmışlar. Biriyle babam biraz davalıydı. Hani Emin dayı yüzünden onların dört beş tane çocuk anasını aldı da gitti.
Ha.
Karı bulamadı da. Babam derdi hemen kızını buldu.
Mehmet bir şeyi kapatamazlar yolu. Nasıl kapatıyormuş öyle?
He?
Anam yol kapatmıyor.
Ya onlar da
Hey teyze bak şimdi.
onlar Bunlarla oynayabilir miyim?
Bizim yol Tabii hatırlasın ya.
Şimdi Hacı Yusuf'u nasıl olmuşlar?
Efendim.
Hediye de şey dükkancının
Ablan senin arabalarını mı oynuyor?
şey Hacı Yusuf
Ama birazcık izin versen de oynasa o da. Ama sıkılmış.
Benim hiçbir şeyim yok ama.
Onun hiç yazık.
Hacı yapmışlar. Herkes cebinden milyon çarşısından beri geçecek.
Birini de ben evleneli hadi bıraktım alan evlenmeyi.
Yani şeylerse.
Suyumuz da kaynamak üzere, hemen bir kahve yapalım. Arkadaşlar Türkiye'de olup da en büyük klasik A V M'deki parklar. Arkadaşlar yazık, çocuklar iki üç gündür arabanın içinde helak oldular diye buraya getirmiştik. Tabii biz en son dört sene beş sene önce geldiğimiz için burada bayağı güzel bir oyun parkı vardı, onu kaldırmışlar. Yani Yusuf Selim için burada bir kum havuzu var, o orada oynayabilir ama Hifa için bir şey kalmamış. Böyle tırmanma yeri vardı ta yukarıya kadar. Maalesef orayı kaldırmışlar. Neyse artık elimizdeki imkanlarla idare edeceğiz. Dışarıdaki parklar çok sıcak. Yani gitsek bile çocuklar orada oyun oynayamazlar. Ee, tam da böyle ikindinin sıcağı, o yüzden. Evet. O yüzden şimdi devam, yani çocukları burada oynatacağız inşallah. Bakalım.
Zıp zıp da. Ya ya.
Ya sorma. Yusuf Selim nerede? Ha orada. Yusuf Selim. Baksana. Yukarıdayım. Anneciğim, hello. <laughs> Bizim kız zıplıyor. Madem onlar eğleniyor, ben de hemen bir English Home'a gireyim arkadaşlar. Bir de English Home ve Madame Coco yan yana, en sevdiğim iki şey. Bir girelim bakalım neler varmış içeride. Arkadaşlar buranın English Home'u biraz daha böyle büyük. Ay biz gelmeyeli English Home'a da çok güzel şeyler gelmiş. Benim bir daha bol vakitte geldiğimde annemi bir <laughs> aramam lazım. Bizim en sevdiğimiz şey English Home, Madame Coco gezmek Türkiye'de. Bakın şöyle. Biraz biraz sizlere de göstereyim arkadaşlar. Şu yeşilliler otuz iki T L'ymiş. İki, da, iki tane ama galiba. Sunum tepsileriyle beraber. Ay şu sunum tepsileri çok güzelmiş. Durun onların fiyatına bir bakayım hemen. Tepsilerinin tanesi arkadaşlar üç yüz doksan dokuz T L. İyi mi? Fazla mı? Bana göre biraz fazla geldi şu anda ama siz de bir yazın lütfen. Şöyle tepsilerden var. Ay çok güzel şeyler var. Tam şunlar benim tarzım, biliyor musunuz? Şöyle şeyler. <laughs> Ama dolapların içinde çok dağınık duruyor arkadaşlar. <laughs> Onun için de sevmiyorum pek. Aa, şu bardak da fena değilmiş. Şimdi de şu büyük kulplu bardaklardan çok meşhur ama Almanya'ya gidince onu bir yerde gördüm. Onları kesinlikle ısmarlayacağım. Şimdi gelmeden önce pek vaktim olmadı onlara. Bakın şu çay bardakları da çok güzelmiş. Bunlar da Pinterest'in meşhur şey latte macchiato bardakları. Şuna bayıldım arkadaşlar, şunlar. Bunu şey olarak da kullanabilirsiniz. Bu taklake olarak. Yani içine tereyağı koymak için ağzı kapaklı. Çok güzeller. Devam edelim. Şöyle şişeler var. Buzdolabına falan su koymak için aslında çok güzelmiş bu şişeler. Yani şöyle. <clears throat> Şu bardaklar da çok tatlı. Ama o kadar çok ki öyle şeylerden. Aa, bakın. Karaca'dan aldığım kahve bardaklarının ikili seti. Türk kahve bardaklarının. Bayağı güzel şeyler getiriyorlar arkadaşlar buraya English Home'a da. Hele de böyle indirimli şeyini bulduğunuz zaman, indirimli zamanını bulduğunuz zaman bayağı güzel şeyler alabiliyorsunuz. Bakın mesela şunlara yoğurt çalmasını o kadar seviyorum ki. Yani yoğurdu bunlara çalıyorsunuz. Çok tatlı bir görüntüsü oluyor onların. Başka bir de şuralara bakalım. Türk kahve makineleri. English Home'da yavaş yavaş kendi markalarını çıkartmaya başladı. Şunları bayılıyorum. Sosluk olarak bunlar veya bir tereyağı kızdırmak için, az bir şey yapmak için çok güzeller arkadaşlar onlar. Gerçekten onlardan evde bir tane olması lazım. Bir tane de Hifa'nın yatağına e, şey almak istiyorum. Böyle bir pike takımı. Bir almıştım buradan. Her, herhalde onu Ereğli'de bıraktım. Unuttum daha doğrusu. Şöyle bir şeydi galiba. Ne kadarmış? bin doksan dokuz. Bakın böyle bir şeye bakabilirim. İzinimizin bitmesine yakın böyle bir şeye bakabilirim arkadaşlar. Ya da bakın şöyle yatak şey örtüleri. Bunları yazın kullanması çok rahat oluyor arkadaşlar. Normal sadece üzerinize atmak için de yorgan yerine onları kullanabiliyorsunuz. Ben çok seviyorum. Şöyle buralarda da yüzde yetmiş indirim varmış. Sanırım favorim de bu ürünler. Yani şunların küçüklerini geçen sene ben almıştım biliyorsunuz. Sunumda da çok seviyorum. Sanırım bu sene de büyüklerini <laughs> alacak gibiyim. Ama şunlar da çok güzel. Hele de gold detaylı. Gerçekten çok tatlılar. Burada da böyle tahta şu aralar çok revaçta biliyorsunuz. Tahta şeyler, kaplar gelmiş.
Bunlar da çok güzel. Şöyle kahvaltı için şunlara bayılıyorum. Hele şu çok güzel arkadaşlar. Bunun da içerisine reçel, ondan sonra bal koymak için böyle sunum yaparken çok güzel olabileceğini düşünüyorum. Bir dakika bunun fiyatına bakalım. dokuz yüz yetmiş dört ama çok güzel arkadaşlar. Gerçekten bir kahvaltı sofrasında çok güzel olabileceğini düşünüyorum. Ya bu ya bu. Bir dakika bunun da fiyatına bakalım bir. Bak bunun camı biraz daha iyi. bin yedi yüz de bu. Yani şimdi elime alınca ikisini şunu tercih ettim sanki. Neyse bakalım bakayım. Şöyle hasır tepsiler, bunlar da çok güzel oluyorlar. Bunun da fiyatına bakalım. dört yüz doksan dokuz. Aa, bakın şunlar daha hoş. Yuvarlaktan ziyade şunlar daha hoş. Ben de bunları ekmeklik olarak çok seviyorum. Masada çok hoş duruyor. Bu da dört yüz doksan dokuz. O zaman bu daha güzel. Şu çünkü kenarları da böyle motifli motifli. Bu da çok tatlı. Bunlar ay Amerikan servislikleri arkadaşlar. Çok güzel bunlar. Ha, şöyle işlemeli. Ay bunlar çok tatlı. Durun fiyatına bakalım hemen. Bulabilirsem inşallah. Göstereceğim sizlere de. İki tanesi dokuz yüz doksan dokuz arkadaşlar. Ama çok güzel. Kalite malı olarak böyle parlak. Çok güzel. Şöyle bir de hemen Madame Coco'ya göstereyim sizlere. Hemen aşağı inelim. Şu tepsilere bayıldım. Plastik dört yüz doksan dokuz. Deminkinden hasırdan daha çok <laughs> bunu tercih ettim sanki şu anda. Şöyle aşağıda da şöyle tepsi gibi olanlarından var ve daha büyükleri de var. Yani bunların biraz daha küçük olsa Türk kahvesi servis yapmak için çok harika olacağını düşünebiliyorum şu anda. Şöyle katlanabilir süzekler. Bayağı güzel şeyler gelmiş buraya da. Ben gelmeyeli görmeyeli. Kaşık takımları. Bardakların güzelliği. Rengarenk. Şöyle.
Şöyle düz bir tabak takımı istiyorum arkadaşlar. Etrafı böyle ipincecik goldlu. Kalın olduğu zaman sanki bence kalitesini düşürüyor gibi o gold detayları. Hadi bakalım şimdi aşağı iniyoruz. Çocuklarımın işi bitmiş olabilir. Arkadaşlar Allah'tan çocuklar anne diye bağırıyorlar. Bir de Hülya diye bağırsalar herhalde. <laughs> Rezil bir rüsva olacağız herkese. Benim çocuklar beni çağırıyorlar. Anons ettirseler daha az şey olurdu. Arkadaşlar çocuklarım burada eğlenirlerken ben de hemen bir gratis'e gideceğim. Tarak unutmuşuz arkadaşlar. Tarak almayı unutmuşuz. Birkaç gündür küçük bir tane arabada Yusuf Selim'in tarağı vardı. Onunla idare ettik ama yani dün de e, Instagram'da bir tarak önerisi <laughs> görmüştüm. Onun için şimdi gratis'e gidiyoruz. Hemen şurada kapının önünde.
Gel gidelim. Bitti. Bitti. Çok dedim.
Arkadaşlar alışveriş turumuzu bitirdik. Şimdi em, yemek yemeye geldik. Daha doğrusu eve yemek götüreceğiz. Burada em, Turan Usta'nın Bafra pidesi çok meşhur. Oraya geldik şimdi. Hem de aynı zamanda akrabamız da oluyorlar. Öyle olunca dedik buradan da yiyecek bir şeyler alalım. Kayınbabam çünkü Atakum'da kaldı. O gelmedi. Başörtü. Arabamızı da yıkamaya vermiştik. Mehmet Ali eyvah geldi. Demek ki daha arabamız bitmemiş. Yıkamaya başlamışlar. Yani ev için yukarıya Hifa ile yukarı çıktılar. Evet.
Şimdi arabada bir saatlik,
Şöyle pidelerimizi aldık.
arabanın da bir saatlik işi var.
Ne yapacağız? Bir saat.
Vallahi bilmiyorum. Aynen. Ne yapacağız?
Çocuklar acıktı.
Yiyeceğiz şimdi artık, burada yapacak bir şey yok.
<laughs> Aman.
O zaman yiyelim burada.
O zaman sorsana bunu bize servis yapabilirler miymiş diye. <gasps> Görüyorsunuz değil mi? Planlar suya düştü. Yine Atakum'a gidip kayınbabamla hep beraber sofra kuralım, yiyelim diye düşünmüştük. O da gelmediği için. Ama şimdi olmadı. Daha bir saat.
Arkadaşlar, kayınvalidemin oturma odasında şu anda e, oturdum ve sizlere bugün aldıklarımı göstermek istiyorum. Yani bugün çok kısa bir çarşıya gittik arkadaşlar. E, arabamızı yıkattırmamız gerekiyordu. Arabamız yıkanırken biz de biraz çarşıda dolandık. O arada birkaç ihtiyacım vardı, onları aldım. Bir de A V M'ye gittiğimizi göstermiştim sizlere. A V M'den de bir şey aldım. Ama A V M'den ne aldığımı size bir söyleyeyim. Biz yolda gelirken tarağımızı unutmuşuz. Hatta size demin de söylemiştim. Tarağımızı unuttuk arkadaşlar. Sadece Yusuf Selim'in küçük bir tarağı var. Ben de öyle Mehmet Ali'ye diyorum ki Mehmet Ali tarak almamız lazım. Tam o arada Instagram'dan takip ettiğim Hatice Tekele. Ben yani muhtemelen tanıyanlarınız çoktur. Ee, Beyza Burak Şahin'in annesi. Kendisi gratisten tarak aldı arkadaşlar. Yolda gelirken kendisinin storylerine bakarken tarakları gördüm. Gratis'e üye olursanız, yani bir gratis kartınız varsa arkadaşlar iki yüz dört T L olması lazım, yalan olmasın. iki yüz dört T L'den e, elli dört T L'ye geliyordu tarağın tanesi. En son iki tane kalmış ve ikisini de aldım. Yani tam ben öyle derken eyvah Mehmet Ali hemen bir gratis bulmamız lazım dedim. Bugün de A V M'ye gitmişken dedim bir bakayım belki vardır. Çoğu zaman çünkü bir influencer bunları gösterdiği zaman <laughs> hiçbir tanesi kalmıyor. Artık iki tane kalmış, ikisini de aldım arkadaşlar. Gerçekten çok da güzeller. Gratis kartım da vardı Allah'tan. Daha doğrusu yani annem çıkarttırmıştı, işte ortaklaşa kullanıyoruz. Yani öyle olunca bunlardan aldım. Daha sonra Sleepy'ler arkadaşlar. Bunlar ellilik olanlar. Şimdi şey yapmayın, sizi irite etmesin. elli tane olanlar. Bunları çantanıza koyarken şimdi biz çok Atakum'la Bafra arasına gidip geleceğiz. Daha sonra yola gideceğiz falan. Bunlar da e, yalan olmasın yüz otuz dört galiba. Öyle bir fiyattan galiba kırk T L'ye, kırk dört T L'ye düşmüş. Öyle olunca iki tane de böyle Sleepy aldım. Bunları da çantama koyabilirim. Yüzlü paketleri çok büyük arkadaşlar. Onu da bir şey koymanız lazım yani. İlla ki yanınıza bir şey daha taşımanız gerekiyor. Onun için bunları gratisten aldım. Çok da memnun oldum <laughs> bunları oradan denk getirebildiğime. Daha sonra çarşıya gittiğimizde, çarşıda da benim eşarpçım çarşıda arkadaşlar. Gerçekten ta evlenmeden önce gelin alışverişine gittiğimizde aynı dükkandan eşarplarımı almıştım. Ondan beri arkadaşlar geldiğimizde, her Bafra'ya geldiğimizde mütemadiyen alışveriş yaptığım bir mağaza. Çok da seviyorum kendilerini. Her gittiğimizde güler yüzle karşılıyorlar bizi. Çok da güzel yardımcı oluyorlar. Tabii çok da iyi kime ne satacaklarını biliyorlar. <laughs> Bunu da söylemem lazım. Onun için bugün tekrar oraya uğradık. Anneme ve kendime tülbentler aldım arkadaşlar. Annem de işe gidip gelirken kendisine böyle tek renk Fazla cırtlak olmayan, ondan sonra o kellesini terletmeyen, işe gidip gelirken takmak için tülbent istiyordu ne zamandan beri. İşte Almanya'da birkaç defa işte bir sayfalara baktık, bu acaba iyi midir falan diye aklıma o geldi ve hem anneme hem kendime böyle düz renklerde tülbentler aldım. Bunlar yeni çıkmış arkadaşlar. Pamuklu, terletmeyen ama gayet de ince. Hani iki kat yaptığınızda iç göstermeyecek tülbentler. Şöyle yani böyle ütü istemeyecek arkadaşlar. Şöyle. Yani çok güzel bir şekilde, hani birazcık ıslak tabii ki, şöyle şey tutarsanız tabii kırışabilir ama onun haricinde pek böyle e, hassas olmayan eşarp gibi. Çok da böyle tülbent kadar ince olmayan tülbentler. Daha doğrusu böyle pamuk eşarplar aldım. Şöyle bir tane lila aldım. Bunu ben kullanırım muhtemelen. Annem beğenirse anneme de verebilirim ama e, bu rengi pek tercih edeceğini sanmıyorum. Onun için bunu aldım. İki tane siyah aldım arkadaşlar. Yani bunun da iki tane farklı modeli vardı. Bir bunlar vardı arkadaşlar. Bir de durun hemen onları da göstereyim. Bir de şöylesi. Bir de böyle olanları vardı. Onun için hem ondan hem ondan aldım. Şöyle bunun da böyle gül kurusu deniyor herhalde bu renge. Bir tane bundan aldım. Siyah göstermiştim. Lilasını aldım. Şöyle bir tane taba rengi aldım. Bu rengi de ben bayılıyorum arkadaşlar. Bunun çok açık rengi benim duvar boyam. Gerçekten üzerinize giydiğinizde çok güzel duruyor. Anneme de yakışacağını düşündüm. Bunu da anneme aldım. Daha sonra şöyle bir kamel rengi vardı. Bu da yine aynı öbüründen. Bir tane de bundan aldım. Daha sonra aynı bu desenin bir böyle grisini aldım. Füme rengi, biraz daha koyu bir gri. Bir tane de siyahını aldım arkadaşlar. Artık bakacağız, aramızda e, paylaşırız bunları. Hangi rengi hangimize daha güzel giderse. Ben şimdi orada bulunca almak istedim. Tanesine yüz T L verdim. Yani herhalde normaldir diye düşünüyorum. Artık tabii piyasa fiyatını bilemeyeceğim ama e, böyle şöyle renklerini de göstereyim. Bu arada <laughs> Mehmet Ali yanımda yatıyor. Dinlenmeye geçti o. Yanında Yusuf Selim yanında. O da arabalarıyla oynuyor. Babasına sürekli laf veriyor. Artık siz beni düşünün. Hiç yalnız kalamıyorum. Bu nasıl tatil hiç bilmiyorum yani. <laughs> Böyle de eşarplar aldım arkadaşlar. Yani sizlere de bunları göstermek istedim. Belki merak edenleriniz veyahut da isteyenleriniz olur diye. Böyle ne aldığını milletin çok ben de merak edip <laughs> seyrediyorum. O yüzden sizlere de gösteriyorum. Umarım sizler de memnun olmuşsunuzdur. Bu akşamlık da bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Ve bu arada abone sayısı gün geçtikçe, hele bir de bu Sıla yolu herhalde şu anda çok merak konusu. Onun için hızla büyüyor. Her yeni gelen hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hülya.
Anneyim, ev hanımıyım, iki tane çocuğum var, eşim, çekirdek ailemle Almanya'da yaşıyoruz. Doğma büyüme de Almanyalıyım. Şöyle kısacık da kendimi bir tanıtmış olayım. İzine geldik. Samsun'dayız. Samsun Atakum arasında, Bafra arasında gidip geleceğiz birkaç gün. Ondan sonra izinimiz devam edecek. Ama bu süre zarfında sizlere de e, günlük hayatımızda neler yaptığımızı biraz biraz göstermek istiyorum. Samsun'un güzel yerlerini beraber gezelim istiyorum. Çünkü uzun zamandır ben de gelmedim. Çok şeyler değişmiş. Bizim geldiğimizde gördüğümüz çoğu yer çok çok değişmiş. Onun için sizlere de böyle ara ara göstereceğim arkadaşlar. Umarım sizler de mutlu olursunuz. Tekrardan hepinize hayırlı akşamlar ve sağlıklı, sağlıklı ve mutlu kalın hepiniz de.
Ay ay ama.